Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Paradox. Bugün Fortnite'ta Fatih abiyle birlikte maçımıza barikatlı Benliyor bölgesinden başlıyoruz.
Belli.
Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk hocam. Sağ olun, var olun.
Düşen neyim bir şeyler yok galiba.
Haydi devam. Event'te çok az kaldı arkadaşlar. Şimdi tak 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 şuradan gidelim. Mini bir event olacak.
Hocam şimdi ben anlamadım.
Hocam şöyle.
Yeni sezona daha yıllar var ama bir şeyler falan.
Evet. Bilgiler geldi bana. Fortnite hocam yeni sezon 12 Eylül'de. 12 Eylül'de hocam event yapmayacak.
Evet evet.
Trailer yapacak gene. O yüzden şimdilik böyle mini bir geçiş eventi yapacak. O da hani oyuncular çok istedi diye.
Hocam buna galiba size gelen mailde şey diye yazmışlar. Sezon ortası eventi. Doğru mu?
Sezon ortası eventi işte hocam. Mini event olarak geçiyor. Konser eventi yap. Adam.
Evet benim de. Aha ölme hocam.
Dead.
Helal.
Dead abi. One dead.
Çok iyi çok iyi.
Two dead olacak şimdi. Pompalı çıktı.
UFO sesleri geliyor.
Mavi M4A1 çıktı. Ha burası UFO yeri değil mi?
Çok iyi.
Çalalım hemen bir tane dur.
Aynen.
Geldi adam, düşürdü adam. One more. Öldü dead.
İyi vurdum helal. Ezik ya. Küçük zırh var mı?
Çıktı. Gel.
Çıktı mı? Geliyorum.
Point Hunter görevi alıyorum.
50'lik var şurada. Acaba basmasam mı ya? Tanker Necla abi var ya.
Sen bilirsin, sen bilirsin. Gidelim. Gel tanker.
Dur şu 50'yi alayım. Gel benimle.
Kardeşlerim event günü Twitch'te canlı yayındayım. Bakın Twitch slash oyun Fatihi, Parro, Luis hepimiz orada olacağız. Haydi.
Hocam vallahi çok heyecanlıyım. Umarım düzgün bir event olur.
Çok güzel bir Twitch adamı.
Ne oluyor?
Sık şuna. Yapıştır onu. Adam var arkada gördün.
Vurdum ona, vurdum ona. 37. Bir daha yiyecek.
Two dead.
Oo, adam racon yaptı.
Vur şunu. Hocam dur burası şey. Küp.
Bir 30 daha yedi. Darlıyorum hocam ben, sen içinden geç. Kardeşim nereye gidiyorsun? Öldü.
Öldü. One dead.
Bu da öldü. Çok iyi.
Tamam abi.
Kırmıyor bu ama bir şeyler kırıyor.
Yüzüyorum zırhı. Otomattan şey de satın alalım. Zırh. Geldim yanındayım.
Vurdum 30.
Helalsin.
Bir 30 daha yedi. Ben darlıyorum hocam, sen hallet. Ya bu UFO ne kadar harika bir şey hocam.
Tamam geliyorum.
Kalkmasın sakın ya.
<laughs> Yo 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 yo. Arabayla ezmeye giriyorum hocam. Vur sen onun için arabayla öldüreceğim.
Gir hocam. Ez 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 ez.
Kır orayı. Çok iyisin.
Bir daha kırıyorum.
Ah vurdum lan.
<laughs> Ölme, dikkat et.
Öldü.
Nice. Yangın çıktı hocam, çabuk çık oradan.
Ne oluyor?
Ben kırayım şuraları senin için. Al.
Tamam. Helal be hocam.
Pardon.
Kutladım ben ha. Sen var ya bunun da esporcusun ha.
<laughs> Atla. Hocam ben zaten bu oyundaki çoğu şeyde e-sporcuyum zaten bildiğiniz gibi.
Nasıl? Drop. Drop'a geliyor.
Aldım pompalıyı.
Al. Gel gel gel.
Aşağıda adam.
Darladım darladım.
UFO ile gidiyorum hemen.
Vurdum 100. Geldim.
At tramboline.
Yok yok. Bas bas bas.
Neredeydi hocam?
Hop sağda sağda köprü köprü. Kırdım. Bu adam deli.
Allah Allah. Patladı hocam.
Yaktı orayı. Uzağa indir. Vurdun kanka. Vursana.
Kafayı nerede?
Aşağı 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 aşağı. Şurada bir yerde. İn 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 in. İndim ben. Darla sen ha. Darla oraları.
Yok ki abi, adam yok oldu. Ha şurada şurada.
Lan burada adam şeyde.
Kaçırılıyor kaçırılıyor.
Havada. 33.
Al hocam yakala.
Vurman lazım, vurman lazım.
37.
Adam esporcu.
Yok bu hocam, ezik bu. İzle.
Şurayı vur hemen kırayım onu. Vur. Ha.
37 yine.
İyi attın beni ha. Dead.
Helal.
Öldü. O diğer adam kayıp.
Ne çıktı? Bir şey çıktı mı? Atla.
Devam et. Çok iyiyiz ha. Birinciyiz bu arada.
Evet evet. Ya bırak be kardeşim. Bu ne ya?
Şampiyon olduğu zaman bu dansı yapmıştı kameraya.
Öyle mi?
Aha, onun özel dansı.
Oha. Hocam şuradan bir şeyler çıkıyor. Nacizane. Adam var, gördün mü?
Santrale bak. Nerede? Gördüm gördüm gördüm.
Fena bir savaş. Doktor Sulan.
24, 22, 21, 25. Beyaz.
Çok fena vuruyorlar.
Aşırı vurdum.
İndiriyorum sizi.
İndir. Senin de canın az, senin de canın az.
Siz şöyle buyurun. Ben gidiyorum.
Aşırı vurdum.
37.
Oha ne yaptın lan?
Darlıyorum full.
Headshot. Öldü.
Değişik bir şeyler atıyor.
Bir de bir. Ölüyorum ben niye?
Doktor Slonlar ya.
Ya bırak onları, bırak gel. Hocam mermim bitti ya. Dur.
Ne mermisi?
M4.
Atayım biraz.
Onun arkadaşı kayboldu bak. Beyazdı, o da beyazdı. İyi vurdum.
Aynen.
Bas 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 bas. Sen yardır, ben aşağıdayım.
Hocam bak yamuk uçuruyorum UFO'yu.
Hocam dikkat et ha. Çok takım var. Vermeyelim bak. İyi gidiyoruz.
Şurada şurada şurada. Doktor Slon'un orada. Önümde önümde önümde.
Gördüm.
7.
Beyaz. Beyaz canı bir.
Ölmüş ölmüş. Başkası mı vurdu?
Başkası o zaman.
Başkası vurdu.
Ya slonlarınıza şimdi ama ha.
Aldım loot'unu. Scar çıktı. Geliyorum geri.
Gel beni al gel.
Öteki nerede acaba? Atla hocam sen.
Dur küçük zırh alayım. Dur.
Aa, Slonları iğrenç ya. Aa, patlıyorum.
Gel hocam nerede? Patla.
Atla.
Ay sizi. Bas.
İğrenç ya, vurdular beni.
Çık hocam bir de. Çık çık. Çok kişi var zaten takım. Diğer takım da geliyor robotik. Düştü. Hadi.
Gidiyorum.
Hadi oğlum at onları. Gördün sol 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 sol.
Hocam solda. Darlıyorum. Bırakayım mı sen aşağıya?
26, 44, 45. Bırak beni bırak.
Araba var solda.
Aldım aldım bırak beni.
Atla hocam.
Atladım.
Şu araba var bak, araba.
Kesin aldım.
Araba ne yapıyor? Drift atıyor. Tek teker sürüyor.
Adam burada. Öldü. Net.
Tara hocam, tutuyorum, düz tutuyorum.
Düz tut.
Şöyle şuradan adamı vur hocam, bak arkada. Atladı.
<laughs>
Ne yapıyor bu ya?
Öldü.
Hasta biber yiyip koşuyor.
Bu ne? Bunlar ne lan?
Aa. Atla hocam.
Dur.
Benim gibi UFO'cuyu görünce adam kafayı yedi.
Dur hocam mermi alayım şuradan.
Oo, loot, iyi loot var orada ha.
Oğlum UFO. Adam adam adam. Oo adamı fırlattı.
UFO savaşları.
Hocam bunun başlığı belli. UFO savaşları.
Aynen hocam.
Düşürdüm onu.
Gerçek adam mı o? Değil galiba.
Hangi? Değil. Gerçek. Ha değil değil değil.
Değil değil.
Yukarı çıktı adamı şuraya fırlattı bak.
Şu gerçek adam ama sıkıyorum. Şurada şurada şurada. Önümde. Bırakıyorum seni. Atla hocam.
Tamam. Tamam.
7 67 67.
Headshot. Beyaz. Düştü.
Nice.
Seni indiriyorum ben öldürüyorum lan. O da düştü.
Evet ya. 50'lik.
Pompalıyı alırım. 9 kilim var ha.
Şurada adam var. Tara istersen. Ne kaçırıyor? Bir şey kaçırıyor. Patladı. Hatta hemen altımıza bak, gördün mü?
Alt var ha. Gitti var.
Bırakıyorum seni.
Adam biliyor.
Atla. Atla hocam.
Atladım. Hocam önümüzde de var.
Burada inek var. Öndekini darlıyorum. Yıktım onu. Yıkıldı. Canı gitti 20. Bir daha 37.
Bu adam kayıp.
Bir daha yakacağım.
Headshot. Headshot. Canı bir. Allah.
Beni darlıyor uzaktaki ya. Buradan yardım edeceğim hocam sana.
Headshot. Ölmüyor.
Arkadaşını çekiyor, dikkat et.
Şu adamın canı bir hocam. Şuraya bir tane acil atman lazım. Adamın canı cidden bir.
Attım, patladım hocam, ben patladım. Arkadaşı yanımda. Öldü hocam, öldü. Hemen altımda var.
Geldim. Silahım yok. Mermim yok.
Hocam canı çok az, canı çok az.
Geldim geldim yanındayım.
Öldü, çok iyi.
Seni iyi takip ediyorum ha. Hocam mermi atsana.
Aynen ha.
Mermi at.
Alacağım.
Taarruz. Çok kullanıyorum ya, bitiyor ya. Nerede lan bu? Şurada bir şey gördüm.
Evet adam var hocam orada.
Evet doğru. Bir hit.
Bekle, sıkma sıkma. O da aşağıdan birini ateş ediyor hocam.
Bir hit attım.
Solda da var. Bırakayım mı seni? Bırakıyorum.
Evet evet bıraktım.
Atla.
Tam üstündeyim. Hit. Abi nereye?
Oy hocam pardon. Ölme lütfen.
Hocam 100 attım. 100 at.
Tamam.
Öldü.
37.
Ölmedi, canı bir. Canı bir.
Arkanda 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 canı bir.
Öldü. Dead.
Ötekini de darlıyorum ben.
Uf, eğimim çok iyi.
Trambolin attı.
At bana.
Öldü birisi. Kendim vurdum.
Headshot. Beyaz.
Vuramıyorum.
Bir daha lan. Canı bir lan. Canı bir. Vallahi bir.
Ölmüyor. Atla hocam, gidelim, atla.
Çabuk. Dur Midas'a son vuruş attım.
Sarı ne yok? Oo, sarı pompalı.
Klasik pump.
Atla.
Klasik pump. Ya yürü. Şurada. Şu ev.
Evet orada bir yerde.
At at kır kanka orayı. Gördüm diğerini. Yardırıyoruz ya.
Orada.
Yıldız Tilbe var.
<laughs> Silme mi?
Oha! Oha! Vur kır. Burada bak burada.
Üste mi çıktı? Aşağıda hala.
Burada.
Yanıyor hocam, yanıyor. Adam deli oldu. Hocam arkadan AWP yiyorsun. Öldü adam.
Tamam.
Arkaya bakıyorum hemen.
Şuradan bir yerden sıktı galiba. Gel 3 kişi kaldı zaten.
Gelen.
Bulalım hemen öldürelim.
Hocam Yıldız Tilbe havada var ya.
Evet.
Challenge atıyor hocam.
Hocam son savaş, son savaş. Ne challenge'ı? 7 30.
Gir şuraya, indir beni. İndir beni.
Seyfe uçtu. Atla hocam atla. Gel kardeşim buraya. Hocam ben bu adamı kaçırırım.
Yıldız Tilbe nerede?
Uzağa gitti o.
Eşya atıyor. Uuu.
Kurtardım seni.
Hocam nasıl bir e-sporcuyuz biz?
Fenayız ya. Hocam önümde Yıldız Tilbe.
Tamam. Hocam o da...
Yıldız abla. Seyfe gitti.
Sarı skar buldum.
Öldü Yıldız Tilbe.
Bitti.
Hocam hareketi izle şimdi.
Tamam. Gördüm gördüm.
Bana salsana, bana sal. Şekilli keseceğim.
Dur canını indireyim.
İnek vuruşu saldırısı.
24 zırh var, zırh var.
Uuu. Zırh basıyorum.
Selamun aleyküm.
Merhabalar. Oha.
Headshot. Yedim. Adam iyi. Adam iyi.
Hocam 2'ye 1 kaybedip rezil olmayalım. Bak videodayım.
Oluyor hep öyle. Bir kere 1v4 kaybettim.
Evet. Çok fena rezil oluruz.
Kapattım. Adam oynuyor. Adam oynuyor.
Ya bir dur da zırh basayım be kardeşim. Hocam illa UFO mu getireyim ben?
Ben UFO'dan indim, bir anda kötü oynamaya başladım.
<laughs> İlk defa indim UFO'dan var ya.
Temelden yıktım.
İneğe bindi, ineğe bindi. Yıkma.
Ha. Dur hocam dur. Çok gerideyim.
Gel oğlum buraya.
Metal yapalım.
Önümde. Tribal enfeksiyon.
Kimin içi? Kim?
Zırh basıyorum ben. Benim build'im de az var ya.
Öldü öldü öldü. Beyaz. Beyaz.
Vallahi geliyorum.
Darlamamız lazım. Darlamamız lazım. Beyaz. İçinden geçtim hocam. Sprey koydum.
İleri gidiyor.
Burada. Build üstünlüğü bende.
Tamam.
Açtım build'i.
37, 37 beyaz. Öldü. Hocam biz nasıl insanlarız ya?
Abi. Çok iyi oynuyoruz.
Aa, üstüme iyilik sağlık. Arkadaşlar deli manyak fişek bir video oldu. Beğeni, abone falan bir şeyler atmayı unutmayın.